Bu görüntüler canlı olarak ekranlarda Nevzat Demir tesislerinin hemen dışında arkadaşlarımızdan uyarı geldi. Takım tesislere çok çok yakın artık giriş yapmak üzere. O anları da canlı yayında sizinle paylaşacağız. Biz de hala aslında sohbetimize de devam edebiliriz takımı görene kadar.
Şunu söyleyeceğim Kerem.
Buyurun hocam.
Onuachu'yu şunun için örnek verdim. Yani Trabzonspor'un da az buz yabancı oyuncusu yok. 16-17 tane yabancı oyuncu var. Alıp devre arasında beğenmediği bir sürü takımlara kiralık verdi oyuncu. Yani bunları yapmaktansa ya 4 tane 5 tane iyi oyuncu alıp yani takıma değer katacak, takımın kalitesini yükseltecek oyuncu almak bence daha mantıklı. Yani alıyorsun, yanlış anlamasınlar da veriyorsun işte Karagümrük'e, orada da oynamıyor adam. Ya o zaman bunları niye aldınız? Zaten 12 tane sınırlama geliyor.
Evet.
Bir de sezon sonu bunlardan çıkmak için ayrıyetten bir çaba sarf ediyorsunuz. Bir de böyle bir gerçek var. İşte Onuachu gibi, Meunier gibi, zamanında gerçi yaşı geldi, Visca gibi oyuncular Trabzonspor'un hem oyununa değer katıyor hem de kulübe katıyor. Hani böyle oyunculara yönelmek biraz maliyet açısından tamam yüksek olabilir ama kattığı değer açısından soru işareti olmaz kafanda ya.
Onuachu'yu alamazlar ya. En az 15 milyon lira. O yani mümkün değil yani.
Ya hocam zaten şu anda
Onu hiç geç. Onu zaten kalitesi belli.
Ya şartlar uyuşursa başka bir şey düşünmesine gerek var mı Trabzonspor'un? Yani şartlar kulüp için uygunsa. Onuachu için soruyorum bunu.
şu an Trabzonspor'un kaleye gitmesini sağlayan adam Onuachu ya.
Evet.
Yani onun üzerinden oynanan bir oyun bu.
10 kişi alacağına bunu al. Senin dediğine katılıyor ama olmaz yani.
Hocam Trabzon oraları doldurdu ama yani bir Sörloth'u aldı.
Ha?
Sörloth şu anda
Evet.
Evet.
uçuyor. Ondan önce neydi o Kopenhag'a giden santrafor?
Cornelius.
Cornelius.
Cornelius'u aldı. Cornelius orayı doldurdu. Yani ya Maxi Gomez de
Bir Maxi Gomez burada o seriyi bozdu.
Ha şey var, Gomez geri dönüyor.
O da bu arada hala gol atamıyor yani.
Gelecek sene bir santrafor orada da dönüyor.
onu biliyorum ama yani bu santraforlar hepsi birbirinin benzeri ve hepsi de Trabzon'da iş yapmış oyuncular.
O profil evet hocam hep iş yapıyor.
Hepsi iş yaptı.
Yani zaten ama Trabzonspor Başkanı açıklama yaptı. 4-5 tane oyuncuyla anlaştık dedi. Zaten çoğu da basına sızdı. Eğer o oyuncular başarılı olursa tahmin ediyorum ki bunların çoğu da orta saha olacak. Zaten mevcut orta sahayla Trabzonspor'un yol yürümesi çok zor.
Beşiktaş takımı göründü sevgili seyirciler. Takım otobüsü ve Ziraat Türkiye Kupası da en başta ekrana böyle yansıyor. Engin Can Çelik orada. Engin Can'a bırakıyorum.
Kerem teşekkürler. Beşiktaş kafilesini taşıyan takım otobüsü Nevzat Demir tesislerine an itibariyle geldi ve teknik direktör Serdar Topraktepe taraftara doğru kupayı gösteriyor. Taraftarların yoğun bir coşkusu vardı bugün. Hem gündüz saatlerinde hem de şu saatler itibariyle gecenin ilerleyen saatleri olmasına rağmen taraftarlar coşkulu bir şekilde takımın arkasında destek sağlamıştı ve şu dakika itibariyle de teknik direktör Serdar Topraktepe kupayı takım otobüsünden çıkardı. Muçi'yi görüyoruz, Rashica'yı görüyoruz ve iki topçu da şu an iki futbolcu da takıma doğru, taraftarlara doğru kupa ellerinde hareket ediyorlar. Coşkulu bir karşılama var. Gecenin ilerleyen saatleri olmasına rağmen taraftarlar yoğun desteğini sürdürmüştü. Hava da oldukça soğuk ama atmosfer burada sıcak. El Musrati takımın 3. golünü atan ve son dakikalarda galibiyeti taşıyan El Musrati de şu an taraftarlarla beraber kutlamalarını gerçekleştiriyor. Rashica'yı görüyoruz, Ernest Muçi'yi görüyoruz. El Musrati, Serdar Hoca ilk önce takım otobüsten inmişti. Takım otobüsten indikten sonra da kupayı kaldırmıştı ve şu dakika itibariyle de kupayı taraftarlarla beraber coşkulu bir şekilde kutlamaları gerçekleştiriyor Beşiktaş taraftarı ve Beşiktaşlı oyuncular. Gedson Fernandes, Abubakar, Rashica, Semih'i görüyoruz ve şu anda canlı yayında oyuncularla birlikte Serdar Hoca, Gedson Fernandes, El Musrati, futbolcular takım taraftarlarla beraber kutlamalarını, sevincini yaşıyorlar. Şu dakika itibariyle taraftarların da yoğun bir coşkusu var. Semih'i görüyoruz. Semih Kılıçsoy. <laughs> Mert Günok, kaleci Mert Günok bugün kritik kurtarışlar yapmıştı. Gecenin ilerleyen saatleri olmasına rağmen Semih de burada. Semih'e de mikrofon uzatmak istiyoruz ama Semih neler söylemek istersin Semih?
Abi çok mutluyuz. Bugün iyi mücadele ettik. Herkesin emeğine yüreğine sağlık. Bugün bu kupayı taraftarlarımıza armağan etmek istiyoruz. Çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederiz. Başarılar. Kaptan Cenk Tosun ve Salih Uçan da burada. Onlar da şu an kupayı taraftarlara doğru armağan ediyorlar ve o coşkuya taraftarlarla beraber eşlik ediyorlar. Salih ve Cenk de burada. Cenk, neler söylemek ister?
Çok mutluyuz. Buraya gelen herkese teşekkür etmek istiyoruz. Evet, sağ olsunlar. Hepsinden Allah razı olsun. Buraya kadar gelmişler. Bu kupa onlara armağan olsun.
Cenk'in de görüşleri bu şekildeydi. Oyuncular teker teker takım otobüsünden indi ve taraftarıyla beraber coşkularını kutluyor açıkçası.
Kaleci Mert de burada, Salih Uçan burada, Semih burada. Bütün takım takım otobüsünden indi ve taraftarlarıyla beraber kutlamalara eşlik ediyor. Salih Uçan orada, Semih orada, Cenk orada. Bütün takım takım otobüsten indi ve şu an kutlamalara ve taraftarların da bir üçlük teklifi var Salih için. Ve üçlük çektirecek şu an Salih Uçan. Salih, taraftarların yoğun bir coşkusu var. Dediğimiz gibi gecenin ilerleyen saatleri ama şu dakika itibariyle de Salih Uçan taraftarla birlikte üçlüyü çektirecek. Ve Salih'e bırakalım mikrofonu.
1, 2, 3. Beşiktaş! Beşiktaş!
Tebrik ederiz. Maçın adamı seçildi.
Yeter, çok sağ
Neler söylemek istersin?
ol. Çok mutluyuz. Herkes çok mutlu. Taraftar çok mutlu. Yarın herkes çok mutlu uyanacak. Bütün Beşiktaş taraftarı, herkes. Ya böyle kritik bir sezon, böyle mutsuz bir sezon. Finalini yaptık. Yani Beşiktaş'a da bu yakışırdı. O yüzden herkes çok mutlu. Biz de çok mutluyuz. Sağ olun.
Attığın golle alakalı ne söylemek istersin?
Güzel gol oldu ya. Sağ olasın, eyvallah. Hadi iyi akşamlar. Çok sağ olun. Görüşürüz.
Başarılar. Salih'in de görüşleri bu şekildeydi ve artık yavaş yavaş takım otobüsüne doğru oyuncular ilerleyişini sürdürüyor. Yoğun bir coşku vardı. Gecenin ilerleyen saatleri olmasına rağmen taraftarlar desteğini esirgemedi takımla. Kötü bir sezon geçirmişti aslında Beşiktaş ve bu kötü, kötü sezonu Ziraat Türkiye Kupası ile taçlandırdı. Salih de aynısını söyledi. Kötü bir sezon geçirmiştik ama şu dakika itibariyle Beşiktaş taraftarları yarın sabah mutlu uyanacak ifadelerini kullandı. Semih Kılıçsoy aynı şekilde burada oyuncularla fotoğraf çektiriyor. Yoğun bir coşku var, yoğun bir destek var. Aslında bugün gün boyu destek vardı Beşiktaş taraftarın takımlarına.